Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda saat sekiz buçuk. Yarım saat önce Badeci'yi okula bıraktım. Akın henüz uyuyor. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Ee, bugün okulda yerli malı haftası var biliyorsunuz. Bir koli meyve suyu almıştım. Onu da götürdüm okula. Şimdi geldim, kendime bir kahve yaptım. Birazdan da iki tane beş litrelik pet şişem var suyum. Onları dolduracağım. Oradan da bir şoka gideceğim. Bu arada şoka yılbaşı ürünleri geliyormuş bugün. Hemen dokuzda orada olmam lazım. Bir kolaçan etmem lazım. Orayı ne var ne yok bakmam lazım. Ondan sonra işte şöyle bir şok aktüel gezeriz sabah sabah. Sonra eve geleceğim. Çay suyu koyacağım. Kahvaltı hazırlayacağım. Akın'la beraber kahvaltımızı yaparız. Bu arada e, annemler yarın gelecekler arkadaşlar. İşleri varmış burada. E, bir on gün kalacaklardı ama şükür geliyorlar yani, kavuşacağım yine onlara. Öyle yani, dediğim gibi şimdi kahvemi içeceğim. Ondan sonra sularımı doldurup hemen şok markete gideceğim. Çok güzel yılbaşı ürünleri gelecekmiş. İnşallah bizim buradakine de gelir de e, ayırtma imkanım olursa ayırtacağım arkadaşlar. Gerçi ayırmıyorlar ama bakacağım yani, inşallah fazla vardır. Fazla da varsa alacağım, hiç kaçıramam. Çok güzel, çok cici şeyler gelecek çünkü. Şu kahvemi içeyim, artık şok markette görüşürüz bakalım. Bakalım gelmiş mi? Şu takımdan gelmiş. Yeni gelenler burada.
Şöyle üç tane şapka aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Şuraya koyalım da. Şunlar neymiş? Üçlü saklama kabı. Ne kadar? otuz beş lira. Şurada bir tane daha vardı. O kalan alınmış mı ya?
İtfaiye ekibinin müdahalesi sırasında çevrede bulunan boyalar ve yanıcı maddelerden dolayı iş yerinde sık sık patlamalar da meydana geldi. İki saatlik bir çalışma sonunda yangın söndürüldü.
Fotoğraf hazır mı? Fotoğrafa bakar mısınız? Biliyorsunuz e, <laughs> yazık babası almış koynuna. Babası motosiklet almıyor diye evden ayrılmıştı.
Evet, çok şükür kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Hemen kendime bir çay doldurdum. Keyif çayı. Onu içiyorum şimdi. Bu arada biliyor musunuz, hevesim kursağımda kaldı benim. Annemler yarın gelemiyorlarmış. Ders koymuşlar Elif'e arkadaşlar. O yüzden gelemiyorlar. Çok üzüldüm. Ayın yirmi altısında burada olacaklarmış tabii, Allah nasip kısmet ederse. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arada ben ne yaptım? Kahvaltı yaptıktan sonra hemen salonu süpürdüm. Çünkü Bade gelmeden oraları halletmem lazım. Sonra antreyi süpürdüm. Ee, bir mutfakla yatak odası kaldı. Orayı da hallettik mi süpürme işi ortadan kalkıyor. Mutfak tezgahımı görmeniz lazım. Kahvaltı bulaşıkları duruyor. Bulaşık makinesine yerleştireceğim. Allah'tan bulaşık makinem boş arkadaşlar. Dün akşamdan boşaltmıştım. Öyle yani, günlük rutin işler. Bizde durumlar böyle, değişen bir şey yok. Bir üzüldüğüm şey işte annemler yok. Bu arada Şok markete uğradım. Üç tane yılbaşı şapkası aldım. Onları hemen sizinle paylaşayım, getireyim bir saniye arkadaşlar.
Bir tane de sakız aldım. Üçlü bade su sakız istemişti. Şunlar çok hoşuma gitti. Kırmızı kırmızı. Biliyor musunuz, bütün süsleri tarihinden önce satışa sunmuşlar. Haberim olsaydı alırdım. Her gün şoka gidiyorum ama ben hiç süs falan görmedim yani. Bayağı bir önceden çıkarıp satmışlar onu, biliyor musunuz? Bugündü tarihi. Normalinde gününden önce satılması yasak yani. Yeni yeni adet çıkarıyorlar. Hiçbir şey alamadım, bulamadım arkadaşlar. Cuma günü bir tekrardan yapacağım, şu, bakacağım, yapacağım diyorum şu yukarıdaki şoka. Orada varsa oraya bakacağım. Şunları aldım arkadaşlar, bakın. Çok hoşuma gitti. Ay, bunun süsü bozulmuş. Bunu bantlamam lazım. Süsü çıkmış. Üzüldüm. Bakın şöyle şöyle. Çocuklara şapka aldım. Gerçi büyük bir ihtimalle annemler yılbaşında burada olamayacaklar. Çünkü yılbaşı günü Elif'in dersi var. Ee, ertesi günü izni varmış bir tek çarşamba günü. E, Perşembe günü tekrar dersi var. İlk defa yılbaşını annemlerden ayrı geçeceğim. E, o yüzden buruk yani içim. Kötü oldu yani, ne yapayım. Moralim bozuldu biraz ama yapacak bir şey yok. Bunun zımbırtısı nerede? Lastiği, şeyi, ipi içinde. İçinde şapkası da var. Şu üfürüklü şeyinden de var. Buna en çok Bade Su sevinecek. Bakayım bakayım nasıl olacak. Ay çok güzel. Kırmızı kırmızı takacağız artık bakalım o akşam. Maksat çocuklar sevinsin. Her yıl başında alıyorum arkadaşlar. Üç tane bunlardan bulabildim. Aynı renk ama bir tanesinin süsü bozulmuş. Ona çok üzüldüm. Onu yapıştırırız artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan çıkmış süsü. Neyse bantlarım ben onu. Öyle işte. Sadece bunları alabildim. Ee, normalde şeyler falan gelecekti. Böyle seramik, ahşap, ışıklı evler var ya arkadaşlar. Onlardan gelecekti. Bir tane bile bulamadım. Hepsini satmışlar. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ne yapalım? Kısmet değilmiş. Kısmetimde olsaydı alırdım. Öyle. Koyalım. Saklayayım. Yoksa Bade Su bunu haşat eder. Yılbaşı gelmeden bozar vallahi. Neyse. Şimdi şu çayımı içeyim. Sonra ne yapacağız? Bugün Akın alacak Bade'yi. Ben de o arada işlerimi halletmeye çalışacağım bakalım. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Derken yani ne yapıyor?
Saat bire geliyor arkadaşlar.
Neyle konuşuyor? Kadın bundan kavga ediyor, bundan tartışıyor, bilmem ne yapıyor.
Akın Bade suyu almaya gitti.
Ne
Dönüşte de Şok markete uğrayacak. Oradan e, patatesim azalmıştı. Biraz patates al dedim. Bir de Badeciğin içme suyu bitmişti arkadaşlar. Bu arada şu Müge Anlı'ya daldım ve O kadar üzgünüm ki yani şu kızcağızlara gerçekten acıları yerinde kalsın diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bu çocukların günahları ne? Bu ölen annenin günahları ne? Bunlar hayatın gerçekleri. Kaç gündür bu çocuklar yırtınıyor, yırtınıyor, yırtınıyor. Bir şey çözülmüyor. Evet, bayağı bir sürede geçmiş üstünden ama yine de annelerine yapılan zulmü araştırıyorlar. Ee, üzüldüm arkadaşlar yani gerçekten. Şurada bir saattir şunu izliyorum. Oturdum, hiçbir iş yapamadım. Öyle perperişan. Moralim de bozuldu şunu izlerken. Neyse. Ee, bugün böyle bol sohbetli bir video oldu arkadaşlar. Çok fazla bir şey çekemedim. Aktüellere çok fazla bakamadım Şok markette çünkü çok fazla bir şey yoktu, gördüğünüz gibi kalmamıştı. Umarım keyifle izlersiniz sohbetimi. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.